Günaydın arkadaşlar, bol kazançlar. Dünkü videoda da söylemiştim. Ee, izleyen izledi. Daha sonra kaldırmak durumunda kaldım. Yani bu olay umarım fake'tir. Ee, yarın tutuklanma ya da e, işte salma olacak. İki olasılık var. Ben objektif olarak olasılıkları sıralıyorum. Şimdi tabii ki piyasa riski almak istemez ve malsız gider. Bence de öyle yapın. Ee, fakat bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Dün de çekmiştim. Üç gündür yabancı takas grafiği ortadan alımda ve sürekli yükseliyor uçarak. Ortadan alım iki yüz kırk dakikalık. Seanslık ortadan alım, günlük ortadan alım. Haftalık da kaç haftalardır kaldırıp kalıcı olamadığı yeri yukarı geçti. Haftalık direncini kaldırdı. Ters omuz baş omuz formasyonu var. Yani yabancı şu an yerleşiyor. Acaba şunu etmeden, düşünmeden edemiyorum. Acaba bu olayla yabancı, yani bizimkileri silkeleyip yabancı için ucuzlatma işi mi oldu? Umarım yarın e, belki hiçbir şey olmamış gibi ifade alınıp salınacak. Bilemiyorum ki, bilmiyorum. Bu olasılık da var. Bu yüzden özellikle kaldıraçlı işlem yapanların pozisyonsuz girmelerini özellikle öneriyorum. Yabancı takas grafiği birazcık beni umutlandırıyor bu anlamda. Çünkü Türkiye'nin üzerindeki siyasi risk, e, siyasi riskli yabancı yatırımcı gelmez deniyor ki doğrusu da bu. E, yabancı geliyorsa bunu fırsat bilip bu olayda ben farklı bir anlam ararım. Zaten e, Sayın Şimşek'in konumu da e, buna e, uygun değil. Adamın yaptığı iki seneye yakın zamanda yaptığı, bizim çektiğimiz bütün sıkıntıların hepsi boşa gidiyor. Ne oldu? Tam faiz indirim sürecine başlamıştık. E dün Merkez Bankası doğal olarak örtülü bir faiz arttırımı yaptı. Geç likidite penceresini ve repo, repo faizlerini sıkılaştırdı. Ara bir toplantı yaparak. Doğrusu bu. Çünkü gerçek bir dolar ihtiyacı yok piyasada. Dolar kaptırdı gidiyor. Spekülasyon varsa zaten Merkez Bankası bir şekilde müdahale etmek zorundadır. Doğrusunu da yapmıştır.
Dolayısıyla anlayamadığım noktalar var bu işte. E, yapılan iki senelik emeğin boşa gitmesi, işte e, aslında karlılık ve makroekonomiye ilişkin olmayan bir riskin, e, finansal olmayan bir riskin finansalları olumsuz etkilemesi e, ki hiç çekecek halimiz yok siyasi bir krizi. Dolayısıyla siyasi kriz etkeni e, piyasaları bozması gerçekten bir çuval inciri berbat ediyor. Bu, bu, bu durumda yani arada kalan tabii ki de e, ekonomi yönetimi ve halk. Çünkü e, krizin çözümünü halk, halka konulan ek vergiler ve bir sürü şeyle e, fonlandı. Faturayı hep halk öder dediğim budur. Gerçekten zor bir durum. Ee, inşallah e, bu tatsız şaka bir an önce biter diyorum. Ee, yani oturmayan şeylerden iki tanesini saydım. Birisi yabancı takas oranının sürekli artması. İkincisi de işte ekonomi yönetiminin tüm çabalarının boşa gitmesi. Dün mesela ara bir faiz arttırımı ihtiyacı hissedilmesi. Yani örtülü de olsa. Doğrusu da budur. Bu yüzden faiz arttırımı bankalara zararlıdır. Bankalar düştü. E K G Y O da düştü dün. Neden? Konut finansmanına erişim zorlaştı. Anlatabiliyor muyum faiz arttırımıyla? Yani Merkez Bankası müdahalesi gizli faiz arttırımı olduğu için şimdilik böyle ve dedi ki Merkez Bankası ilave atım, adımlar atmadan atmaktan da çekinmeyeceğiz. Ee, yani gerçek bir dolar ihtiyacı olduğunda piyasada ben e, merkezin müdahalesini ve kuru gereksiz yere baskılamasına ne kadar tepki gösterdim geçmişte biliyorsunuz. Ama şu anda da gerçek bir dolar ihtiyacı yok. Kasalar ağzına kadar dolar doluyken Merkez Bankası adına e, yani piyasanın ihtiyacı olmayan doları çekmeye çalışması da bir spekülasyondur. Bunun doğal sonucu da faiz arttırımıdır. Doğrusunu yapmıştır. E, fakat burada piyasayı ekstra bozmuştur. Bize faiz arttırımı değil faiz indirimi lazım. Çok az kalmıştı piyasaların düzelmesi için ve gerçekten tam sona yaklaşırken bir kez daha bir çuval incir berbat oldu. Umarım e, bu iş çok uzamadan e, yargı kararını verir ve buna göre de hem yargı bağımsızlığı e, kanıtlanmış olur hem de e, yani bir kez daha demokrasi vurgusuyla yabancı yatırımcının ülkemize gelmesi kolaylaşır. Zaten geliyorlardı şu an anladığım kadarıyla. Bıyıklı değil bunlar. Anladığım kadarıyla böyle sevgili arkadaşlar.
Evet, bakıyorum şöyle, Doğan Holding'de hisse geri alımı yapılacaktı. Bu bile olumsuz ayrışıyor şu an. Çünkü herkes satıp malı hafta sonuna malsız girme derdinde. Ee, böyle bir durum var şu an için. Bunu anlatmaya çalışalım. Ee, yani bakın piyasada hala, yani şu güzel bir şey. Faiz arttırımı örtülü de olsa yapıldı, bir sıkılaştırma. Piyasa doğru tepkiyi verdi. Yani faize duyarlı G Y O sektörüyle e, konut finansmanına erişim sağlayan ve bankalar, e, bunlar olumsuz tepki verdi. Demek ki piyasada halen bir neden sonuç ilişkisi devam etmekte. E, bu işler düzeldiğinde de e, tam tersine ciddi bir rally başlatabilecek kapasite olduğunu bize gösteriyor. Evet, e, bence nasıl ki yabancılar net alımdalar, yüzde kırka çıkmak üzere. E, yıllardır ilk kez, yıllar sonra ilk kez yabancı takas oranı yüzde kırkı göreceğiz. E, yani bu düşüşler de sanki bir alım fırsatı sunuyor gibi görünüyor. Ancak mutlak surette hafta sonunu görmeniz gerekiyor. Diyelim ki olumlu oldu mucizevi olarak. yüzde yedi sekiz yukarıdan alırsınız abi. Portföyünüzü riske atmayın. Paranızı riske atmayın. Bunları uyarmak istedim. Bu hafta çok özel bir hafta sonu. Hafta sonu risklerine dikkat diyorum. Bol kazançlar. Görüşmek üzere.